Net çıkayım ben.
Evet, şu anda bir bayram sabahına daha ulaştık. Zekeriya abi lokumları yavaş götür.
Sarımsak dükkanı. Sarımsaklar neredeydi?
<laughs> Sus, ses etme. Evet. Tamam abi. Tamam. Geliyorsun, geliyorsun. Hocam neşelisin yine bakıyorsun da. Abi Erkan bu bayram yok. Kötü oldu ya.
Evet.
Yollayacaksın onu. <laughs> Ya baba sus Allah'ını seversen.
Doğru çek, daha güzel çek.
Tamam abi. Çekiyorsun.
Biri öldü, biri mi kaldı lan? Hani öteki nerede? Erkan'ın şeyini ben
Evet.
Satı kafa yok.
Satı kafa yok abi. Bu bayram böyle oldu.
O herif çeksin oğlum, sen nereye bakıyorsun?
Çekiyorum Yılmaz emmi.
Sana.
Çektim abi. Çektim çektim.
Artanlarla bir daha dolaşar mısın? Yere götürme.
<laughs> Cem Garipoğlu.
Amin amin.
Amin.
Pis kabakçı.
Amin.
Rabbel Alemin bir kurban bayramına daha idrak etmek bekliyoruz. Ya Rabbi bugün keseceğimiz kurbanlarımızı şimdiden kabullerin en güzeliyle kabul eyle.
Amin.
İbadetlerimizi makbul eyle.
Amin.
Dualarımızı makbul eyle.
Amin.
Rabbi sana hatalarımız için, kusurlarımız için senin affı mağfiret diliyoruz. Bizleri hatalarımızı, kusurlarımızı affı mağfiret eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin evlatlarımızı hakkımızda hayırlı eyle.
Amin.
Dinine, diyanetine, annesine, babasına itaatkar evlatlar.